Herkese merhaba dostlar. Bugün Osmanlı usulü demir hindi şerbeti yapıyorum arkadaşlar.
I wanna know you.
225 gramlık bir demir hindimiz var arkadaşlar.
Wanna feel how fast my heart would beat if you were close to me.
Bunların kabuğunu temizleyip bir gün suda bekleteceğiz arkadaşlar.
I wanna show you. Wanna let you loose inside my brain to see if you'd run or stay. I can't
Ürünümüzün üzerine kireçsiz içme suyu dolduruyorum arkadaşlar.
away. I'm hypnotized by you. I'm hanging on what you
Bir gün dinlendiriyoruz. Ondan sonra tarifimize başlıyoruz arkadaşlar.
hypnotized by you.
Demir hindileri oda sıcaklığında su dolu kap içinde arkadaşlar bir gün bekletiyoruz. Ertesi gün görüşmek üzere. Demir hindilerimiz bir gün suda bekledi. İyice yumuşadı.
I wanna know you.
Malzemelerimiz 1 su bardağına yakın toz şeker, 3 yemek kaşığı dondurulmuş vişne, 2 adet kabuk tarçın, 3-4 adet karanfil, 3 dilim de taze zencefil.
Wanna feel how fast my heart would beat if you were close to me. Wanna show you.
Tarifi yapmaya başlıyorum dostlar.
Wanna let you loose inside my brain
2 litrelik bir kaynatma kabımız var arkadaşlar. Buna
if you'd run or stay.
demir hindileri,
I can't seem to look away.
vişneleri,
I'm hypnotized.
karanfil, zencefil, kabuk tarçın, toz şeker,
I'm hanging on what you say.
üstüne de içme suyu atıyorum.
I'm hypnotized by you.
Orta ateşte arkadaşlar bunu bir kere karıştırıp 45 dakika kaynatacağım. 45 dakika sonra görüşmek üzere.
Şerbetimizi 45 dakika kaynattık. Soğumaya bırakıyorum. Şerbetimizi bir gün buzdolabında dinlendirdik dostlar. Şimdi şerbetimizi süzüyoruz. Şerbetimizin görüntüsü bu şekilde. Müsaadenizle tadına bakmak istiyorum. Lezzet olarak üst seviyede bir lezzet. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına bıraktım dostlar. Premium Lezzetler kanalını takipte kalın. Herkese afiyet olsun.